Abiler cümleten selamünaleyküm. 12 milime 13 müydü ya? Bir dakika, bir daha baştan söyleyeyim de. Pardon. Abiler özür dilerim. 13 milime 12 milim ölçülerinde Cumhuriyet sıkması dediğimiz malzemeden full helezon rüzgar gülü firfirikli dostlar. 30 gram şöyle muhteşem bir gümüş var. Gümüşün güzelliğini görüyorsunuz. Türk bayraklı, zirkon taşlı, kurt başlı, orijinal silah ve mermisiyle tepeden tırnağa işçilikli, tepeden tırnağa gümüş püsküldür. Abiler 30 gram. Şu an nereden baksanız 3750 TL püskülünün fiyatı var. Şöyle rüzgar güllerini de görün. Sanırsanız elinizde Osmanlı sıkma şöyle hepsi. Bütün habbeler rüzgar gülüdür dostlar. Sadece tespihin kendisi de abiler 2000-2500 liraya satıyorlar. 4'e 5'e satanı da biliyoruz. Biliyorsunuz. Abiler görüyorsunuz malzemeyi. Hepsi rüzgar gülü. Püskülü başlı başına zaten bir muazzam. Abiler püskülü fiyatına tespihi vereceğim. Normalde şurada 5,5-6 bin liralık bir malzeme var. Aldığım fiyatı ücretsiz kargosuyla 3500 lira dostlar. 3500 lira aldım diyen bir abimize püskül parasına yanında tesbihini hediye edeceğim. Şurada 5,5-6 bin liralık bir malzeme var. Ücretsiz kargosu aldım diyen bir abimize 3500 liraya bu güzellik hayırlı uğurlu olsun abiler.